Akciğer kanseri dünyada ve Türkiye'de en sık görülen kanser türlerinin başında yer alıyor. Nefes almayı zorlaştıran bu kanserde erken teşhis hayat kurtarıyor. Öksürük, kanlı balgam, nefes darlığı ve boyunda ele gelen şişlik akciğer kanserinin belirtisi olabiliyor. Akciğer kanseri ile ilgili bilinmesi gerekenleri anlatan Medtem Hastanesi Medikal Onkoloji Uzmanı Doktor Süleyman Erdoğdu, 50 yaş ve üzeri tütün ürünü kullanan bireylerin mutlaka tarama testi yaptırması gerekiyor dedi. Erdoğdu ayrıca tanı koyma yöntemlerini de açıkladı.
Akciğer kanseri dünyada en sık ölüm nedenleri arasında, meme kanseriyle birlikte kanserler arasında. Maalesef bu da şundan kaynaklanıyor. Akciğer kanseri hastaları genelde geç tanı alan hastalar. Akciğer kanserinde semptomlar aslında hastada var, yok değil. En başta öksürük, balgamda kanama, hastanın boynunda ele gelen şişlikler, nefes darlığı, onun dışında göğüste lokalize ağrı, kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk, bitkinlik. Bunların hepsi aslında birçok hastada olan semptomlar ama hasta bunları çoğu zaman normal olarak algılıyor. Asıl sıkıntı da burada başlıyor. Yani hasta bize başvurduğunda ya da göğüs hekimine başvurduğunda bazı şikayetler yıllardır var hastada ama hasta genelde bu şikayetleri sigaraya bağlı normal şikayetler olarak düşündüğü için bu hastaların birçoğu maalesef ameliyat aşamasını geçmiş olarak bize başvuruyor. Lokal ileri dediğimiz ya da uzak organlara metastaz yapmış şekilde başvurabiliyor. Tabii bu başvuru şeklinin bu şekilde olması hastalığın biraz kötü gidişinde büyük bir etken. Bizim burada aslında vereceğimiz bu akciğer kanseri farkındalık ayındaki temel mesajlardan birisi şu. Bu hastalarda artık dünyada da yapılan tarama programları var. Özellikle kime öneriyoruz? 50 yaşın üstünde yoğun sigara içme riski olan, yoğun sigara içen ve öyküsü olan kişiler. Bu yoğun sigara içmeden de şunu söylemeliyim. Günde bir paket mesela sigara içiyorsa, 20 yıl içmişse bu hastanın kesin tarama programına girmesi lazım. Günde 2 paket içen birisi için 10 yıl içmişse yine tarama programına girmesini öneriyoruz. Taramada ne yapılıyor? Düşük doz bilgisayarlı tomografi. Düşük doz bilgisayarlı tomografi Türkiye'de de artık birçok merkezde var. Biz de kendi hastanemizde bu tetkiki yapıyoruz ve normal bir tomografiye göre alınan radyasyon dozu 5'te 1'i. Yani hasta normal bir akciğer tomografisi çektiğinde 5 birim radyasyon alıyorsa burada aldığı radyasyon dozu 1 birim. O yüzden daha fazla radyasyon almasının önüne geçerek hem de mümkün olan akciğerdeki küçük kitleleri, Tanımlayarak bunları erken dönemde tespit edip, tabii ki şüpheli nodül varsa bazen daha ileri tetkikler dediğimiz PET gibi tetkikler, bronkoskopi gibi tetkikler de yapılabiliyor. Ve bunların sonucunda eğer şüpheli bir kitle varsa tabii ki ondan biyopsi alınıyor. Bütün kanserlerde temel şey o. Şüpheli kitle varsa ve bu biyopsiye uygunsa biyopsi alınıyor. Bazen de tabii ki şüpheli olmayan kitleler, nodüller takip edilebilir.
Erken teşhisin önemine vurgu yapan medikal onkoloji uzmanı Doktor Süleyman Erdoğdu, Türkiye için umut vadeden o gelişmeyi açıkladı.
Düşük doz bilgisayarlı tomografi az önce saydığım kişilere, risk grubundaki kişilere kesinlikle öneriyorum. Eğer ki erken taramayı aktif olarak ülkemizde de harekete geçirebilirsek bu hastaların birçoğunu gerçekten sadece erken dönemde yakalayıp ameliyat ettirip belki sonrasında hiç ilaç tedavisine gerek de kalmayabilir. Ama maalesef şu anki şartlarda birçok hastada ilaç tedavisiyle başlamamız gerekiyor. Bazen ışın tedavisi ekliyoruz. Şimdi ülkemizde bir de sevindirici bir gelişme. Yaklaşık 3-4 ay önce bazı Türkiye'de geri ödemede olmayan immünoterapi ilaçları geri ödemeye alındı ve bu immünoterapi ilaçlarının bir kısmı akciğer kanserinde aktif kullandığımız ilaçlar. İmmünoterapi dediğimiz bağışıklık sistemini aktive ediyor kişinin ve bu şekilde kansere karşı savaşıyor. Bunları bazen kemoterapiyle beraber veriyoruz, bazen tek başına immünoterapi şeklinde veriyoruz. Tabii bunları vermeden önce bazı genetik testler de yapılması gerekiyor. Bunların hepsi de yine bizim hastanemiz koşullarında, Isparta koşullarında yapılabilen testler. Biz bu testleri yapıyoruz. Hastaya uygun gelmişse o testlerin sonucu immünoterapi ya da akıllı hap tedavileri dediğimiz, akıllı hedefe yönelik tedaviler dediğimiz onlardan birinde başlayabiliyoruz.